Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kodlarını vereceğim. Kodlarda size havai fişekler filan veriyor. Hemen şuradan Events'in üstünde böyle gördüğünüz gibi Lucky Spin filan var. Rachel ve Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun adlı etkinliğimiz var. Hemen Cumhuriyet Bayramı etkinliğine giriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi günlük girişimizden almışız. Aldık yani. Sonra bu aşağıdakilerden alıyoruz. Bir de ayrıyeten şu sağ alt köşede Facebook ve Instagram kodları gözüküyor. Kodları girelim hemen. 4 tane kodumuz var arkadaşlar. Size şöyle hemen bir 4 tane kodlarımızdan birisi büyük harflerle Türkiye. Hemen alalım. 2 tane verdi. Ondan sonra diğer kodumuz ise Cumhuriyet 97 oluyor. Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümü olduğu için. Hemen onu da alalım. Bir tane de ondan verdi. Ayrıyetten 29.10.1923 yazıyoruz arkadaşlar. Yani 29 Ekim 1923'te olan şey. Bir de 1923'ü silip 2020 yazıyoruz arkadaşlar. Yani 29.10.2020 oluyor. Bunları da alıyoruz. Ve şu anda kaç tane olduğunu görelim. 8 tane varmış arkadaşlar. 8 tane havai fişek patlatacağız. Ödüllerimizden birisi iPhone 12 256 GB oluyor. Ondan sonra Air Force var. AKM skin'i var desene 3 günlük. Sonra bir de 2-3 tane kalıcı, 2 tane 3 tane kalıcı elbise var. Bir tane kutumuz yer alıyor. Çaydanlık atıyoruz. Popülerlikte işe yarıyor. Klasik sandık kuponu ve top arabası atıyor. Şimdi teker teker patlatalım 8 tane arkadaşlar. Şöyle hemen. Evet, çaydanlıklarımız popülerlikte işe yarıyor. Her çaydanlık 200 popülerliğimizi arttırıyor arkadaşlar. Şöyle ikinci çaydanlığımız geldi. Bugün popülerlik olarak kendime atacağım. Bu hesap arkadaşımın. 2'de 2 yaptık. Şu an 3'te 3. Zaten iPhone 12 ve AirPods vermesi çok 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 imkansız bir olay oluyor. 3'te 3 sanırım. Yok. Aynen 3'te 3 oluyor. Bu dördüncü oluyor.
Evet. Şu an bir tane fire verdik. Ben popülerlik açısından cidden işe yarıyor diyebilirim size. AKM verdi. Bir top arabası verse top arabası işe yarıyor. 1000 popülerlik arttırıyor. Cumhuriyet Bayramımız da yarın 29 Ekim oluyor. Yarın da Cumhuriyet Bayramımız şimdiden kutlu olsun diyelim. Şimdi hediyelerimizi alalım buradan. Kırmızı çaylarımız işe yarayacak arkadaşlar. Her biri zaten 200 popülerlik arttırıyor. Tamam, hepsini bir silelim şimdi. Tamam, bir şey kalmadı. Envantere giriyoruz. Gördüğünüz gibi 12 tane çay, kırmızı çayımız, çaydanlığımız var. 12 çarpı 2'den 2400 popülerlik arttırıyor. Bu arkadaşımda vardı zaten. 4 tane 800, 2 400, 3 200. Şu an şunu da açalım bir. Çaydanlık açalım. Şu anda 3600 popülerlik arttırabilirim. Ayrıyeten bu BP'ler falan filan var. Hemen onları da kendime şöyle bir yollayayım arkadaşlar. Sizin de arkadaşlarınızdan yapıp kendinize atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen arayayım. Ben de bu hesabı yeni açtım. Şu an ona popülerlik kasıyorum. Şimdi neler var neler yoksa atalım bir. Şöyle beleşlerimiz zaten. 2800 popülerlik birden arttırdım. 4 tane de bundan var. Böyle böyle arkadaşlar popülerlik arttırabilirsiniz. Hatta ayrıyeten şuradan ekstra olarak göstereyim. Klandan da her gün alabilirsiniz. Dükkanımıza girelim. Birer tane bundan alabilirsiniz. Her gün alabiliyorsunuz. Şunu alalım, lazım oluyor. Bir tane daha attım mı motor. Böyle arkadaşlarınızın hesaplarına girip atabilirsiniz. Veriyorlarsa. Şöyle de attığım zaman şu isteği kapatalım. Tamamdır. Şu anda 37K oldum. 33K bilmem kaçtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendinize böyle popülerlik kasabilirsiniz. Ayrıyetten buradaki ödülleri alarak da buradan takas yaparak da top filan alabiliyorsunuz. Onları da göstermiş olalım. Buradaki görevleri yaptığınız zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi eğer yaptığım eşyalar, verdiğim hediye kodları işinize yaradıysa kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Zili her açtığınız zaman her videomdan haberdar olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.